Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün en son Brawl Pass aldığımızı ve biriktirip videosunu çekeceğimizi söylemiştik bir önceki videomuzda. Ve biriktirdik ve şimdi siz- sizlerle birlikte hepsini açacağız.
Evet, başlıyoruz.
Arkadaşlar şuradaki yüz kredileri almayacağız. Kenji geldiği zaman Kenji'ye vereceğiz. Şimdi altınlarımızdan başlayalım. Burada bir star hediyesi var.
Ender.
Ender yazdı. Hemen buradan şeyimizi alalım.
Mücevher. Kredileri geçiyoruz.
Ama kredileri almayacağız.
Bir Ender daha geldi.
Enderler şey, ağlayan Sünger Bob. Yine altınlarımız geliyor. Bir star hediyesi daha. Yine Ender. Enderlere alıştık arkadaşlar. Artık hep Ender geliyor.
Karate yapan sünger.
Sonra karate yapıp herkesi yenmeye çalışan bir Sünger Bob. Elmas. Burada Brawl Pass Plus özel arkasında da bir tane şey varmış. Elmas varmış da biz Brawl Pass aldığımız için Brawl Pass Plus'ımız yok. İlk süper enderimiz. Hemen buradan mücevherimizi de alalım. Bin altınlarımız. Neydi bu salyangozun adı?
Hatırlamıyorum.
Sünger Bob'un salyangozu. Destansı.
Destansı derken.
Neyse, güç puanı güç puanıdır. İşimize yarar.
Eskiden elmaslar çok değerliydi. Şimdi o kadar değil, değil mi?
Aynen. Öyle çok değerli değiller artık.
Eskiden elmasa çok seviniyorduk.
Aynen. Ama para olarak çok pahalı.
Aga be, eskileri hatırladık.
Aynen. Eskiden kutu biriktirip videosunu çekiyorduk size. Gülen Sünger Bob gibi bir şey. İleride güzel şeyler var. on kredi geldi. Keşke sona gele gelseydim.
Daha çok.
Neyse, on kredi bir işimize yaramaz çok.
Ben biraz esnedim, kusura bakmayın. <laughs>
Arkadaşlar ilk Sünger, Sünger Bob'un şeyini mi alayım? İşte Mortis'in kostümünü mü alayım? Yoksa efsanevi mi?
Ben seçeceğim. Kostüm alıyorum.
Görüntüye bak. Geliyor, geldi. Squidward Mortis. Devam. O.
Eskiden Maske diye bir film vardı. Oradaki surata benziyor.
Şimdi efsaneviyi hep birlikte annemle birlikte dokunmak istiyoruz.
Efsanevi geldi.
bir, iki, üç, bas. Ne geliyor? Yıldız gücü.
Yaya devriye. Grom'un süper saldırısı tam dolu olduğunda hareket hızı yüzde on beş artar.
Annemin işine
Şeyin de var bu. Jack'in de var bu şey, yıldız gücü. Oğuz Pro bize istek attı arkadaşlar. Engelledik. <laughs> Kim olduğunu da bilmiyoruz. Değil mi?
Aynen, ben öyle yanında birazcık böyle iki kere falan o gizemli.
Gizemli geliyor. Çok güldü bu yıldız. Hadi o zaman. O kadar gülmeye.
O kadar güldün ya.
Hep gülüyorlar zaten. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi almadığımız hiçbir şey kalmadı.
Çok sevimli demek yani.
Bu kredileri de biriktirebilirdik de aklımıza gelmedi işte. Şimdi arkadaşlar bir iki falan e- el atalım bir.
Görev tamamlayalım yine.
Evet, görevler önemli.
Ve burada hayır, bıraktığımız için sekiz gözüküyor.
Aynen, bıraktıklarımız var.
Boğa'la görevimiz varmış. En sevdiğim karakterlerden biridir. Birazcık profesyonel oyun istiyoruz ya Brawl Stars'ta artık.
Yani al, Lily geldi bir tane. Oyuna yeni başlayan.
Bunu sevmedim. Lady ile ve Lloyd'i. <laughs> Neydi bunlar?
Lady ve Lowly. Lady ve Lowly. Lola.
Evet bak bu pasta oyunu.
Lady ve Lady. Yok, Lady ve Lowly. Lady ve Lady değil.
Al kardeşim. Al kardeşim. Al kardeşim.
Almıyor. <laughs> Almıyor. Hadi Lily. Hani Lily oldu, süper gücüyle gitti ama geri gelebilecek mi?
Top hala bizimkilerdeydi ve kaptırdılar.
Lily. Ay gidiyor. Tut onu.
Ama olmaz ki ya. Böyle olmaz gerçekten ya.
At anne topun üstüne. At.
Ne yapacağız?
Ya Lily seni Daryl'a atması lazım.
Ya. Şu Lady ile Lloyd'ye sinir oldum ha.
Zaten gol yedik. Lily ve Lowry.
Hansel'le Gretel gibi.
Al sen kim? Al işte. Adam şov yapa yapa.
Daryl bizi mahvetti ya.
Gol atıyor adam şov yapa yapa.
Evet arkadaşlar.
Hadi anne.
Bo üzgün. Bo mutsuz.
Boysun anne. Hadi anne. Anne bir dükkana bakalım mı yengeç restorana? Yengeç restoran gidecek zaten.
Bakalım. Bir sürü de görevimiz var ya.
Hani bazı Brawl Pass'i vermiş ama bir işimize yaramayacak.
Yengeç restorana giriyoruz.
Zaten gidiyor, bari işimize yarayacak bir şey varsa alalım. Burada efsane on star hediyesi diyor. Alabiliriz.
Bak bunu alabiliyoruz. yüzde on beş indirim diyor.
Bir öbürlerine de bakalım.
Süper fırsat diyor.
Değişik şeyler var. Yani bence çok gereksiz bu öbürleri. Ama en baştakini alabiliriz, olur.
En baştakini alalım mı? Şunu.
Evet. Güzel bir kostüm.
Bu ne?
Sandy Jessie.
Sandy.
Sandy derken Sünger Bob'taki Sandy.
He anladım. Alalım mı? Ne dersin?
Alalım. Zaten yarın gidiyor. Bak on bir saat kırk beş dakikası kalmış. Alalım. Paramız zaten gidecek.
Alıyoruz.
Alıyoruz arkadaşlar.
Satın al.
Özel görsel de veriyormuş. Aldık. Geliyor. Dondu ama.
Dondu. <laughs> Çok heyecanlandı oyun.
Bir de donup da vermiyormuş ya. Ve Sandy Jessie geldi. Jackson Fixit. Devam.
üç bin mücevher verdi.
Ve şeylerimiz. Hani bir sen bir ben.
Süper Ender.
Bir sen bir ben. Ben de Süper Ender oldum. Annem açıyor. Anneminki de Süper Ender. Ben açıyorum. Ben de Süper Ender'im. Anne böyle Süper Ender, Süper Ender bitiyor.
Hep öyle verecek bence. Aha destansı geldi.
Ha destansı.
Ha. Bir şey çıkacak sandım.
Bir önceki destansıdan iki yüz güç puanı gelmişti. Bundan da iki yüz altın geldi.
Yine destansı.
Hadi iyi bir şey ver. Belle.
Kıs fıs. <laughs>
<laughs> Kızımız. Hiçbir şey çıkmıyor.
Altın.
O efsaneye geldik. Ne geldi? Surge'e şey geldi.
Hiper şarj geldi.
Ama on bir seviye değil bizim Surge'ümüz. Neyse.
E yükseltildi.
Yükseltiriz, paramız var. Ne geliyor?
Yine dondu. Bitti.
Ha, tamam bitti. İyi.
yüz paraya bir şey alınıyor mu?
<laughs> Yok anne, o kadar da ucuza vermezler.
<laughs> Alınmıyor. Alınmıyormuş. Tamam. Vermezseniz vermeyin.
Şimdi yeni aldığımız şeylerimize bir göz atalım. İlk yeni aldığımız şey Mortis'te. Zaten Mortis'te bayağı kostümümüz var, bu oldu.
Bence güzel bir kostüm.
Güzel.
Şuradan da şunu seçelim. Şarkı çalsın bize. Tamam. Şimdi öbür kostümümüze bakalım. Öbür kostümümüz şu anda normal Jessie'deyiz ama hemen şuradan Sandy Jessie.
Sen Jessie.
Bu da çok güzel bir kostümmüş. Burada ağlaması varmış. Şu Jessie'nin normal ağlamasını çıkartalım. Sandy Jessie'nin ağlamasını takalım.
Surge nerede? Surge, Surge, Surge. Nerede?
Altay'ın efsanevi.
Şunu bir yükseltelim.
Aynen Surge o kadar hiper şarjı geldi de.
Surge yok arkadaşlar.
Efsanevi adam.
Surge gruptan ayrıldı.
Tamam, bir şey kalmış. Bir yükseltmesi kalmış. Max oldu. Zaten almamıza gerek yok çünkü verdi bize. Bunda da Surge'ün atışı daha uzun menzilli ve her zaman bölünüyormuş.
Olur. <laughs> Olur, bize uyar.
Arkadaşlar bence çoğu kişinin oynamadığı bir karakteri söyleyeceğim. Bak çoğu kişi.
Şunları yükseltmesek mi? Çok kişinin oynamadığı. Bak benim oynamadığım karakterleri söyleyeyim sana.
Kit.
Bununla oynamıyorum. Adı Kit. Adı neydi diyecektim. <laughs> Adı Kit.
Yazıyor ya. <laughs> Cordelius.
Cordelius. Onunla da oynamıyorum. Chester'la bazen oynuyorum. Surge'la oynuyorum. Ha şununla da oynamıyorum. Draco'yu unuttum.
Annesini hiç oynamıyorum valla.
Şunlarla oynuyorum. Sandy ile çok az oynuyorum. Leon. Bunları severim. Eski Brawl Park. Brawl Stars'ın.
Brawl Park.
Yok.
<laughs> Brawl Stars'ın şeyleri.
Brawl Stars'ın diyecek.
İlk, ilk böyle efsaneleri.
Yaşlıları. Yaşlıları. Moe ile oynamıyorum.
Momo.
Momo deniyor ona.
<laughs> Mo.
Momo.
<laughs> Momo.
<laughs> Akıllı tavşan.
Momo kim ya sanki ya?
<laughs> Momo.
Akıllı tavşan Momo.
Bu nasıl ne?
Clancy.
Lancy ile oynamıyorum. Lily ile de oynamıyorum. Melody ile de oynamıyorum. Mico ile de oynamıyorum.
Mico'yu hiç sevmem.
Charlie ile oynuyorum. Charlie iyi bir karakter bence.
Ben de oynuyorum bence güzel.
Bununla da oynuyorum. Çuf çuf çuf.
Aynen Dog.
Dog'la çok oynamıyorum.
Ama süper gücü işe yarıyor.
Çok ama sevmiyorum ben. Bununla oynuyorum illa.
Willow güzel.
Bu da ilk başlarda iyiydi.
Altı.
Sonradan çok sevmedim onu. Grey'i severim.
Z P diyeceğim ben buna. Bastır.
Buster'ı görevi olunca oynuyorum. Her zaman oynamıyorum. Otis'i de öyle.
Arkadaşlar şimdi
Janet en nefret ettiğim karakterlerden biri. Bir saniye oğlum, bir şey anlatıyorum.
<laughs> arkadaşlar bizim şey sıkıntımız var.
Anlayın.
Arkadaşlar çoğu kişinin kullanmadığı veya böyle bir tek görevi olunca kullandığı karakterlerden nerede? Dur bulamadım <laughs> arkadaşlar.
Çünkü benim karakter seçimlerimi anlatıyordum. Onu böldüğün için bulamam.
Heh, Sprout. Sprout arkadaşlar. Sprout'u bence çoğu kişi kullanmıyor. Devam edebiliriz.
Nerede kalmıştım?
Janet'e kalmış.
Janet'le oynamayı hiç sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum ya.
Eve.
Patlak gözlü birazcık.
Frank.
Frank'le seviyorum oynamayı. Ama daha çok görevim olduğunda. Bazı iyi karakter. Ross. <laughs> Güzel karakter. Ha, Lo, Lo'yu severim. Üstten bildirim geldi, hemen kapatıyoruz.
Squeaky'yi de seversin.
Squeak'i severim, Byron severim. Sprout'la ben de çok oynamıyorum. mister P ile oynuyorum biraz.
Eğer dö işte beşe beş şeydeyseniz arkadaşlar, knockout varsa mister P'de süperinizi doldurun. Eğer bütün arkadaşlarınız ölürse süperinizi attıktan sonra o küçük minyonun can, canı yirmi sekiz bin falan oluyor eğer yükseltilmişse.
Max'le her zaman değil ama oynuyorum. Jin'le oynuyorum, Tara'yla oynuyorum. Mortis'i çok sevmem ben.
Şu Berry'yle bazen oynuyorum. Şunda da Angelo mu bu?
Angelo evet.
Bununla karşı takımdan biri oynarken çok iyi oynuyor. Diyorum ki dur lan ben de onu alayım diyorum. Ben onu hiç oynayamıyorum.
<laughs> İşte alıştırma lazım.
Bunlar da Hansel'le Gretel.
Hansel'le Gretel kim ya?
Yok Larry ile Lowry. Bunlarla da oynuyorum.
Hani Hansel'le Gretel kim? <laughs> Yok ben hiç duymadım.
Var ya öyle bir masal, bilmiyor musun onu? Gerçekten mi?
Bizim zamanımızda kırmızı atkılı kız.
Ben sana anlatırım onu. Ansel ile Gretel. <laughs>
<laughs> Öyle gidiyorlar işte.
Bu Pearl'la çok oynamıyorum.
Pierce, Hank, Masiye, Mandy, Sam, Lola, Esi, <laughs> Eş,
Hank'le de oynamıyorum. Bununla bazen oynuyorum. Mandy ile de oynuyorum bazen. Hem Lola. Bunlar genelde görev tamamlamak için oynadığım eş. Bella ile oynuyorum bak. Colette'le oynuyorum. Aktif olarak Gale'la oynuyorum.
Colette,
Bonnie ile hiç oynamıyorum. Grom'la oynuyorum.
Bulamam.
Griff'le bazen oynuyorum.
Edgar oynadım Efso ama karşı takıma gelirse Mefso olmuyor o zaman.
Edgar, Efso. Hmm. Nani'yi de severiz. B ile de yani uzak haritaya göre uzakçı lazımsa bir olabilir.
Haritaya göre değişiyor. Bibi.
Bibi'yi severim, Frank'i severim. Pam, bunlar zaten bizim aileden biri gibi artık bunlar.
Frank. Aynen alıştık artık.
<laughs> Şimdi, şunları Gus'la çok oynamıyorum.
Anne öbürlerini atladın.
Onları severim dedim ya, aileden biri bunlar.
Ha tamam Stu.
Stu, Pam, Piper, Piper.
<laughs> Destansı karakter seviyorum ben.
Piper'ı yine uzaktan olan haritalarda oynarım. Bizim evimizde bir karakter gibi Piper. <laughs> Stu'yu da severiz, Pam'i de severiz.
Evet.
Emz'i severiz. Bo'yla zaten demin söylemiştim oynamayı sevdiğimi.
Gaz.
Gaz'la çok sevmiyorum ama idare ediyoruz.
Annem Jack'i oynar.
Jack'i oynarım. Carl oynay oynarım. Penny oynarım.
Penny çok oynadığını görmedim ama iyi oynarsın.
Oynarım oynarım. Oynarım onlarla.
Yıldız.
Daryl, Rico, sekiz bit.
Rico sekiz bit.
Bunlarla haritaya göre ben genelde ilk işte Brawl Stars'ın ilk karakterleriyle oynamayı seviyorum.
Ben sekiz bit çok oynamadım. Arkadaşlar Tiki sormayın bile. Ne olduğunu biliyorsunuz.
Tick zaten bizim ana karakter.
Ana karakter.
Yani şuna bir tane güzel bir kostüm alayım. Elmasını kullanabilir miyim?
Şu yüz doksan. Benim için sıkıntı yok. Al istediğin, beğendiğin, hatta şuradan al.
Bakayım şuna.
Dur dur. Dur anne bak.
Tamam.
Bak şuradan al. Belki burada farklı kostümleri de çıkartabiliriz buradan.
Şu muymuş?
Sprey.
Yok ya, neyse almayalım.
Alacağım mı ya?
Elması hala harcıyorum ben ya. Boş ver, almayalım.
Hani harca harca ya. Hani elmas değersiz oldu artık.
Yok yok harcamayacağım.
Harca boş ver.
Neyse bitireyim. Dynamike severim, Jessie'yi severim, Rosa'yı oynarım. Poco'yla çok oynamam ama oynarım.
Ben seviyorum Poco.
Barley, El Primo. Brock'la zaten Efso bir tane kısa videomuz vardı. Değil mi Shorts?
Yok. Ha evet blokta.
Kral Brock diye. Orada çok iyi oynamıştım. Onu izlemediyseniz onu bir izleyin.
Hatta bir tane bir tane çocuk bize laf atmıştı. Kötü oynuyorsun diye. Karşı takım uzaktan vurucu, sen yakından vurucusun diye. Sildik onun yorumunu. Arkadaşlar bir de bak. Çoğu kişi bana göre bence bunu kullanıyor. Bir yerleri kırılacak. Ama onda da olsa adam bize doğru süper güç attığı için biz bunu kullandığımız için biz daha iyi bir seçim yapmış oluyoruz.
Bu videoyu izleyin. Shorts'ta var. Bull oynuyorum. Colt oynuyorum. Nita oynuyorum. Şeyle oynuyorum.
O zaman
Ay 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 dedi. Nita'yla mı oynayalım bir yer?
olur. Ama videomuz çok uzadı. Knockout oynayalım hemen bitirelim.
Knockout Nita'yla mı oynayacağız?
Oyna bir şeyle işte. Videomuz çok uzadı.
Sıcak bölge oynayayım o zaman, Tig'le oynayayım.
Tamam. Mal şöhretine girmeyeceğim değil mi?
Yanlışlıkla girdim.
Arkadaşlar sizin şöhretiniz ne? Bizimki mal şöhreti iki.
Şimdi son bir oyun atıp şimdilik veda edeceğiz arkadaşlar.
Videomuz bayağı uzun oldu çünkü. Öyle yirmi dakika kısa demeyin. Damlaya damlaya göl olur.
<laughs> Bence de. Kısa demeyin.
Öyle yirmi dakika olduğuna bakmayın. üç tane yirmi dakika bir saat oluyor.
Kaçıyor. Tik kaçabilecek mi? Tik kaçtı. Tik. Evet, sekiz bit.
Bir kafalarına şey atıyor.
Neydi onun adı?
Kafa gidiyor, kafa gidiyor.
Kafa patladı.
Allah.
Geliyor anne vur, anne vur, anne anne anne.
Allah Metin.
Metin, Metin.
Allah Metin.
Hani ölmeden önce vuruş yaptın ya, kafasına meteor at.
Şimdi şuradan bunları şu şöyle bir şu tarafa.
At onu, at onu, at onu. Tamam, kafasına meteor attın. Değmedi.
Şu an öndeyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Hiç yok.
Problem yok. Şuradan hemen bir atalım şunu. Ha, şöyle. Ay peşimize takıldı.
<laughs> Ben seviyorum Poco X A S N şarkısı.
Evet. Evet, kafa gidiyor. Kafa gidiyor, kafa gidiyor, kafa gidiyor, kafa gidiyor.
Hadi şurada bir kısa bir zaman daha durun, yeneceğiz.
Şuraya bir şöyle bir işaret atalım. Bir de kalp yapalım.
Herkes yapıyor ne yani? Yani öyle dalga geçiyoruz ama öyle dalga geçtiğimize bakmayın, bilerek dalga geçiyoruz.
Ama o dalga geçmek değil benim için palyaço. Ne demek biliyor musun? Ne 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 ne.
Yani İngilizler dalga geçmek anlamında kullanıyor ama Türkler de çok umursamıyor.
Ve görüyorsunuz tekli oynadığımızda yıldız oyuncu Kral Sili.
Öbürlerine bakın, iki iki kişi öldürmüş, iki kere ölmüş, iki kişi öldürmüş, üç kere ölmüş. Bir de Brawl Pass Plus'ı almış o iki kişi öldürüp üç kere ölen. Kare pantolon yazıyor altında.
Onu nereden anladın?
Çünkü kare pantolon yazısı eğer rengarenkse Brawl Pass Plus'tan almış anlamındadır.
Evet, böyle şeyleri bilmiyorum ben arkadaşlar.
İşte yüz şey de aldık.
Bugünlük videomuz bu kadar.
İşimize yaramayacak ama. Bugünlük videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.